Hilal Kaplan, ben de layığım, beni de sevin. Adayımız bugüne kadar beraber yürüdüğümüz, bu hareketi beraber kurduğumuz Abdullah Gül kardeşimdir. Başbakan Erdoğan yirmi dört Nisan iki bin yedideki grup toplantısında partisinin Cumhurbaşkanı adayını bu coşkulu sözlerle duyurmuştu. Nisan iki bin yedi başında ilk Cumhuriyet mitingi Atatürkçü Düşünce Derneği tarafından düzenlendi. Emekli Orgeneral Hurşit Tolon gibi isimler unutmasınlar tehlikenin farkındayız konuşmaları yaptı. Tehlikenin farkında mısınız reklam kampanyaları yapıldı. O reklam filmlerinde ne yoktu ki? Atatürk'ün ölüm tarihi iki bin yedi olarak belirtiliyor, başı açık bir kadına siyah başörtüsü takılıyor, yazılar Arapça harflerle yazılıyor, saatler geri geri dönmeye başlıyordu. yirmi yedi Nisan iki bin yedide yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminin birinci turunda üç yüz elli yedi kabul oyu çıkmasına rağmen Sabih Kanadoğlu icadı üç yüz altmış yedi absürtlüğü devreye sokuldu. Toplantı yeter sayısına ulaşılamadığı gerekçesiyle C H P seçimleri Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Tüm bunların olduğu gece Genelkurmay Başkanlığı tarihinin utanç vesikalarından olan e-muhtırayı internet sitesine koydu. Anayasa Mahkemesi de C H P'nin itirazını kabul edince ilk tur oylama iptal edildi. Cumhurbaşkanlığı seçimi rejimin Kaybedenler Kulübü tarafından bir rejim krizine dönüştürülmüştü. Hükümet resti gördü. Genelkurmay'a benim emrimdesin temalı karşı bildiriyle cevap verdi ve ülkeyi erken seçime götürerek halkı hakem kıldı. AK Parti oylarını yüzde otuz dörtten yüzde kırk yediye tırmandırdı. Tekrar aday gösterilen Gül, Türkiye'nin on birinci Cumhurbaşkanı oldu. Aynı Gül, Cumhurbaşkanı olduktan sonra kendisini Çankaya'ya taşıyan kesimleri değil, karşısında duranları yoldaş olarak seçti. Cumhurbaşkanlığı uçağının demirbaşları Aslı Aydıntaşbaş veya Ruşen Çakır gibi isimler olurken Gezi olaylarından on yedi yirmi beş Aralık'a kendisini kardeşim diyerek devletin zirvesine taşıyan Erdoğan'a hangi operasyon çekildiyse ya ortada durdu ya da dolaylı olarak destekledi. iki bin on sekizde Erdoğan'ın karşısına çatı adayı olarak çıkmaya yeltendi ama kendisinin de açıkladığı gibi çatının tüm bileşenleri onu istemediği için olamadı. Dün yine bir video ile ulusa seslenmiş Gül. İzledim ve onun için üzüldüm. C H P İYİ Parti kitlesine ben de sizin gibi layığım, ben de Atatürkçüyüm mesajı vermeye çalışmış. Tehlikenin farkında mısınız diye kendisini ve başörtülü eşini hedef gösterenlere maskeli balonuzun farkındayım, beni de aranıza alın demiş. Şuur, hafıza, vefa. İnsan her şeyi yitirebiliyor da makam hırsı bir kez bünyeye girdi mi son nefese dek çıkmıyor bazen sanırım. Gül'ün imtiyazlı emekliliği. Cumhuriyet tarihinde hiçbir cumhurbaşkanı emekliliğinde Gül gibi muamele görmemiştir. Bugün kırk yedi polis memurundan müteşekkil bir koruma ordusu ve otuz idari memur personeli olan mahiyetinde on sekiz araç, bir motosiklet ve ayrıca İ B B'nin tahsis ettiği dört adet şoförlü aracı olan başka bir eski cumhurbaşkanı biliyor musunuz? Çankaya ve Huber Köşkü'nden alındığı iddia edilen çay takımlarını, tabloları ve benzeri saymıyorum bile. Halen görevde olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın korumaları kendi imkanlarıyla kirada otururken eski Cumhurbaşkanı Gül'ün korumaları İ B B'nin Pendik'te lojman olarak tahsis ettiği konutlarda oturuyor. Beykoz Kavacık'ta üç bin beş yüz metrekarelik malikanede on dönümlük bahçelerinin keyfini süren Gül çiftine emeklilik yaşamlarında mutluluklar diliyoruz. Hilal Kaplan.